Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar menüsüyle geldim. Dilerseniz hemen tariflerimize geçelim. İlk tarifimiz çikolata kaplı mozaik pasta. Bir kasenin içerisine 60 gram sütlü çikolata, 60 gram bitter çikolata ekleyip benmari usulü eritelim. Erittiğimiz çikolatayı silikon kek kalıbına dökelim. Çikolatayı kalıbın her tarafına yayalım. Sonrasında çikolata donması için buzdolabında 1 saat bekletelim. Bir kasenin içerisine bir paket petibör bisküvi alalım. Bisküvileri çok ufak olmayacak şekilde kıralım. Bisküvileri kırdıktan sonra ufak bir tencereyi ocağa alalım. İçerisine 75 gram tereyağı ekleyip eritelim. Eriyen tereyağının içerisine yarım su bardağı toz şeker ekleyip karıştıralım. Üzerine de yarım su bardağı süt, 2 yemek kaşığı kakao ekleyip karıştırmaya devam edelim. Kaynadıktan sonra altını kapatıp içerisine bir paket vanilya ekleyip karıştıralım. Biraz soğuduktan sonra kırdığımız bisküvilerin içerisine ekleyip karıştıralım. Yaptığımız karışım soğuduktan sonra çikolatalı kalıba dökelim. Buzdolabında 3 saat dinlendirelim. 3 saatin ardından kalıptan çıkartıp süsleyebiliriz. Ben süsleme aşamasında krem şanti kullandım. Ve son dokunuşu da çileklerle yaptım. Bu şekilde tatlımız hazır. Bir sonraki tarifimize geçebiliriz. Bir sonraki tarif ezogelin çorbası. Ocağa aldığımız tencerenin içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Üzerine de bir tane küp küp doğranmış soğan ekleyip kavuralım. Kavrulan soğanların içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası ekleyip kavurmaya devam edelim. Sonrasında üzerine 1 su bardağı yıkanmış mercimek ekleyelim. Üzerine de yıkanmış 3 yemek kaşığı bulgur ve 3 yemek kaşığı pirinci de ekleyip 1-2 dakika daha kavuralım. Sonrasında üzerine 2 çay kaşığı nane, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz biber ve 2 çay kaşığı da tuz ekleyip karıştıralım.
Son olarak içerisine 2 litre su ekleyelim. Altını kısıp kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Ve çorbamız hazır. Diğer tarifimize geçebiliriz. Kremalı mantarlı makarna. Öncelikle suda bir paket makarna haşlayalım. Ben burgu makarnayı tercih ettim. Farklı makarnalar da kullanabilirsiniz. Makarna haşlandıktan sonra tencerenin içerisine sıvı yağ ekleyelim. İçerisine de 300 gram doğranmış mantar ekleyelim. Yüksek ateşte 2-3 dakika karıştıralım. Mantarlar suyunu salıp çektiğinde içerisine bir paket krema ekleyelim. İçerisine de 1 çay kaşığı fesleğen ekleyelim. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da karabiber ekleyip karıştıralım. Üzerine de haşlanmış makarnaları ekleyelim. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağı da ekleyip tereyağı eriyene kadar karıştıralım. Ve kremalı mantarlı makarnamız hazır. Son tarifimiz yoğurtlu közlenmiş patlıcan. Bir kasenin içerisine 5 yemek kaşığı normal yoğurt, 1 yemek kaşığı süzme yoğurt ekleyip karıştıralım. Üzerine 1 çay kaşığı sarımsak tozu, 1 çay kaşığı da tuz ekleyip karıştırmaya devam edelim. Son olarak içerisine hazır közlenmiş patlıcan ekleyelim. Dilerseniz evde de közleyebilirsiniz. Ben pratik olsun diye konserve kullandım. Sonrasında servis tabağına alıp üzerine pul biberli yağ ekleyelim. Ve böylelikle iftar menümüz hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmından yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.